Dudak payı diyorlar ya. Ben dedim ki zenci dudağı mı bu dedim.
Ha. Ha.
Adam hemen anladı, aldı götürdü, dolusunu getirdi. Şimdi oldu mu diyor. Ne oldu be?
Ha.
Yeter daha.
Başlıyoruz.
Sigara içenler beni dinlesinler. Zararlarını da isterseniz onları da sayarım. Ben bunu oğullarıma söyledim yalnız. Türkiye duysun, dünya duysun bunu. Dinle oğul dinle, havaya uçma, bilerek gidersin batağa düşme. Çok söyledim ama sigara içme, bundaki zararı görürsün oğul. İçtin sigarayı, yaktın parayı. yetmiş dört senesinde açtım devayı. Köyde olsaydı satar tarlayı, bir bostan yerin olmazdı oğul. <clears throat> Yükünü almışın çaraya ara. Veresiye vermezler, kalmadı para. Hele içmesini görsen yemekten sonra şeytanlar iştahını arttırmış oğul. <clears throat> Bu gençliktir daha gelmez yerine. Öyle cisim değil ki gözle görüne. Doktor teşhis koydu götür evine. İçme sigarayı zarardır oğul. Pişman olsan da gelir mi geri? Farkında değilsin derdi mi değil. Peşin parayla aldın kanseri, içme sigarayı zehirdir oğul. Ağrıların başlar iner ayağın, büyüdün geldin belli bir çağan. Artık dönemezsin sol ile sağan, kaderine boyun eğersin oğul. Sigara içenler birden yaşlanır. Şair bunu demez belki üşenir. Bin kişinin zifrinden asfalt döşenir, bu da bir ibrettir göresin oğul. Sanmayın ki bu sarı yaralar sarılır. Oturup kalktıkça gözün kararır. Sigara içenler belki bana darılır. Oturup kalktıkça yüzün kararır.
Gözlerim tepemde mi?
Kulak ver de dinle, daha sözüm çok. Kitaba bakarsan senin yerin yok.
Gözlerim tepemde mi?
Çocuk sümüklü doğar rengi yok. İçme sigarayı zehirdir oğul.
Sola.
Her nereye bakarsan gafil görürsün. Bunu içenler yerden sürünsün. Paketine yazır ki içme ölürsün. İçme sigarayı zehirdir oğul.
Köşeye vurdu adam.
Çaresi var mı yalvar Mevla'ya. Ellisinde başla günün saymaya.
Annem tabağına.
Haftada bir sefer baksan aynaya. Orada kendini görürsün oğul.
Annem tatlı tabağına.
İyi derseler edin metini. Kimi Marlboro içer, kimi tütünü. Bundan üstün diyerim domuz etini. İçme sigarayı zehirdir oğul.
Gafile söylerim sözüm kar etmez. Sigaranın zararı saymakla bitmez.
Kalktırak tuzları.
Damarların kurur, ayağın gitmez. İçme sigarayı, zehirdir oğul. Ağrıların başlar iki dalında. Haftası geçmez doktor yanında. Sağ ayağın keserler sıra solunda. İçme sigarayı, zehirdir oğul. Çıkar ayağından zifirli donu. İnan ki mezarlıktan geçiyor yolu. Eve gitmek istersen bırakma bunu. Desinler ki ne sözüne sağlam insanmış. <laughs> Gördükçe tedbir almamız gerek. Kimi bastona düşer, kimi değenek. Aslandan öğrenin, alın bir örnek. Yalanı söylemem, ispatı burada.
İçer mi?
Eyvallah.
Giderdiler.